I think I'm a special one.
Futbol dünyasının ortaklaşa sevmediği kaç insan olabilir? Ya da çalıştırdığı takımlarda yıldız oyuncularından bile daha medyatik, her açıklaması gündem oluşturabilen kaç teknik direktör var? Adınız Jose Mourinho ise bu özellikler hayatınıza 30'lu yaşların ortalarında girmişti bile. Bir işi değerlendirirken tek bir şartım vardır. Ben kazanmak için oynamak zorundayım. Bu sözler ağzından döküldüğünde yine 30'larının sonlarındaydı. Futbol oynamak için yanıp tutuşan bir genç adamın yetenekleri buna müsaade etmemesiyle başlayan antrenörlük eğitimini eklediği, tam 6 dil biliyor hatta Almancayı da konuşabiliyor olma kabiliyeti onu Sir Bobby Robson'ın 1993 yılında tercümanı, bir sene sonra ise hem tercümanı hem de yardımcı antrenörü yapmaya yetti. Stajınızı yapmak için en doğru adreslerden birinde olmanız ve o adamın da size inanıyor olması motivasyonunuzu yükseltecek etkenlerden biridir. Ancak bu başarılı olacağınız anlamına gelmez. İşte o noktada Mourinho'nun bildiğinden vazgeçmeyen tavırları, üslubu ve oyuncularla olan harika iletişimi, Bobby'nin Porto ve Barcelona'nın başına geçerken de onu yanında götürmesine neden oldu. Bobby Robson sonrası Barcelona'nın ısrarları sonucu Louis van Gaal ile çalışma fırsatı bulması ise onun futbol bilgisinde artık pastanın kreması kıvamıydı. 2000 yılında Katalan ekibinden ayrılıp Portekiz'de artık teknik direktörlük pozisyonu için arayışa girmiş ve beklediği telefon onu çok bekletmeden Benfica'dan gelmişti. Benfica'nın başında sadece 9 maça çıkabilen ve bu maçlarda 5 galibiyet, 2 mağlubiyet, 2 beraberlik gibi aslında çoğu teknik adam için gayet olumlu sayılabilecek bir karne ortaya koyan Jose'nin yönetim ile anlaşamaması sonrasında istifasını vermesi onu ilk tanıdığımız, keşfedildiği yer olan Leira'nın başına getirdi. Leira'nın başında yükselişe geçen kariyeri onun üst seviyeye çıkması için iyi bir basamak olmaya yetti ve devre arası geldiğinde asıl durak Porto devreye girmek için gecikmedi. Ligin 17. haftasında başına geçtiği Porto'yu 11 galibiyet ile 3. sıraya oturtmayı başardı ve gelecek sezon için teknik direktörlük biletini artık rezerve ettirmişti. Bir takımın başında ilk tam sezonunu geçirme fırsatını yakalamışken aslında ilk hedef olan Porto kulübü için ligi şampiyon ya da ikinci bitirip Şampiyonlar Ligi'ne katılmaktı. Ancak Mourinho gibiler için hedefler asla ortalama olmamıştır. Deco'lu ve tabiri caizse Mourinho'nun askeri diyebileceğimiz Carvalho'lu Porto, ligin 21. haftasına namağlup gelmeyi başararak geleceğin pırıltısını yaymaya başlamıştı. Mourinho'nun ilk sınavı Porto, ligin bitimine 3 hafta kala şampiyonluğunu ilan ederken UEFA'da ise yolu Denizli'den de geçen bir süreç geçirip takım tarihinde ilk defa UEFA Kupası'nı müzesine götürmeyi başardı.
Asıl maceranın ve belki de kitaplara konu olacak zaferin yaşanacağı sezon Porto, yeniden Portekiz Ligi şampiyonluğunu ilan ederken Şampiyonlar Ligi'nde ise yolu Sir Alex Ferguson ile kesişti. Mourinho ile Sir Alex Ferguson'ın kariyerleri boyunca 16 kez karşı karşıya gelecekleri ve bu mücadelelerde Sir'ün yüzünün sadece 3 kez güleceğini kimse tahmin edemezdi ama işte bu istatistiğin başlayacağı gün Porto Manchester United maçı oldu. Belki de Chelsea ve Abramovich'in Manchester United hegemonyasını bitirmek için yaptığı planlara Mourinho'yu da dahil etmesine yol açan büyük maç. Mourinho'nun Porto'su finalde Monaco ile eşleşirken son 4 maçında kalesinde hiç gol görmeden yoluna devam ederek ezici üstünlüğünü ve dominant futbolunu Portekiz Ligi'nden Şampiyonlar Ligi'ne taşımayı başardı ve büyük kupayı tam 17 yıl sonra kazanmayı bildi. The Special One lakabıyla kendinden bahsettiren Jose'nin bu büyük zafer sonrası ise ağzından kendine yakışacak türde kelimeler çıktı. Kutlama yapmayı oyuncularıma bırakıyorum. Zaten ilerleyen yıllarda bu kupayı çok kez kazanacağım. İşte bu unutulmaz sözler Mourinho'yu bu zaferin bile bir adım ötesine taşımayı başardı. Belki hedefleri gereği, belki de planların oyunculara göre daha değişken olması sebebiyle teknik direktörlerin kariyerleri bir takımın başında başarılı yıllar geçirse bile nadiren uzun sürmüştür. Porto ile üst üste 2 Avrupa Kupası, 2 lig şampiyonluğu kazandıktan sonra Jose, bir adım öteye ilerlemek için uçak biletini Londra'ya kestirmişti. Chelsea'nin başında ilk basın toplantısında yaptığı açıklamalarla adada kendini anında hissettirmeyi başarmak, tarzından ve bildiklerinden ödün vermemek, nevi şahsına münhasır insan Mourinho'nun işidir tabii ki. Kibirli görünüyorsam kusura bakmayın ama ben bir Avrupa şampiyonuyum ve özel biriyim. Bir gazeteye verdiği röportajda, benim kazanmak için oynamamı sağlayabilecek bir projeye ihtiyacım var. Sonrasında kazanmış ya da kaybetmiş olmak benim, oyuncularım ve kulübün problemidir. Ancak o baskının olduğu bir proje benim ihtiyacım olan şey. Bu benim doğal yaşamım. Derken aslında Chelsea'nin ve İngiltere'nin kendisini cezbetmesinin sebebini yeni bir mücadele, en iyisi olma yolunda yoğun rekabet ve üst düzey hedefler olarak nitelendirmişti. Chelsea ile bu hedeflere ulaşmak için transferde yine birinci adamı Carvalho'yu takıma katmış, Drogba'yı futbol tarihine kazandırmış ve zaten elinde olan Makelele ve John Terry ile istediği, rakibi tam anlamıyla ısıran, mücadeleden kaçmayan futbolu sahaya yansıtabilmişti. Mourinho'nun kurduğu makine takım, ilk sezonunda 38 maçta tek maç kaybederek 2003-2004 The Invincibles yani yenilmez Arsenal'a nazire yaparcasına 95 puanla rekor kırarak şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde ise Barcelona ve Bayern Münih engellerini bir bir geçse de Liverpool'a karşı yarı finalde havlu atmışlardı. Tarihi Milan-Liverpool finaline taş koymaması ise bu hikayenin tek pozitif yanıydı galiba. Chelsea'de üst üste başarılı yıllar geliyordu ancak asıl hedef olan Şampiyonlar Ligi'ni iki yarı final görmelerine rağmen müzelerine ekleyememişlerdi.
Londra'da kazan kaynamaya başlarken alışılageldik açıklamalardan biri Mourinho'nun ağzından Roman Abramovich için dökülmüştü. Eğer işine karışabileceği bir teknik direktör istiyorsa benim işime son vermeli. Bildiğim kadarıyla tazminatımı çok rahat ödeyebilecek bir serveti var. Mourinho tarafından bu cümlelerle düşman mevzileri ilk kurşun sıkılmıştı. 2007-2008 sezonunu tamamlayamayan Jose'nin Chelsea'den ayrılırken son sözleri ise tuhaftır ki duygusal olacaktı. Beni en çok Stamford Bridge'de maç kaybettiğinizde hatırlayacaksınız. Çünkü ben hiçbir Chelsea taraftarını bu stat'tan gözleri yaşlı şekilde göndermedim. Inter ile kendi tarzıyla İtalya'yı fethetmeye gelen Mourinho ilk yılında Serie A'yı domine etti ancak yine hedef sadece yerel başarı değil, son Avrupa başarısını 1965 yılında kazanan Milano ekibine Şampiyonlar Ligi'ni getirmekti. İkinci sezonunda tarihe geçen Inter kadrosunu kurmak için Wesley Sneijder, Milito, Lucio ve Barcelona'dan takasla Eto'o'yu mavi siyah yaptı. Bu yeni kadro geleneği bozmadı ve üst üste 5. kez İtalya şampiyonu oldular. Ancak Mourinho'nun asıl macerası 24 Kasım günü Nou Camp'ta başlamıştı. İtalya'da 0-0 biten karşılaşma sonrası İspanya'da oynanan maçta Barcelona tribünleri Mourinho'ya "Sen bir tercümansın ve hep öyle kalacaksın" yazan pankartı açmış ve o gün Barcelona sahadan Inter karşısında 2-0 galip ayrılmıştı. Bazen karşınızdaki insanın motivasyonunu nasıl sağladığını iyi analiz etmeniz gerekir. Bazı düşmanları psikolojik savaşla, kışkırtarak ve belki de aşağılayarak alt edebilirsiniz. Ama bazıları ise kışkırtıldığında bir canavara dönüşebilir. İşte Jose Mourinho'nun tarihi Inter kadrosu Barcelona karşısında yarı finalde 16 derecelik bir Nisan akşamında 3-1 galip geliyor ve devamında Katalonya'dan 1-0 mağlup dönse bile final biletini cebine koyuyordu. Şampiyonlar Ligi finalinde eski hocası Van Gaal ile karşılaşan Mourinho sahadan 2 Milito golüyle 2-0 galip ayrılıyor ve Mourinho bir görevi daha başarıyla tamamlıyordu. 1965 yılından beri hasretle beklenen Şampiyonlar Ligi kupası Mourinho önderliğinde artık Inter'in müzesindeydi. Jose Mario dos Santos Felix Mourinho. Portekiz'den çıkıp futbol tarihine farklı ülkelerde geçmeyi başarmış ve bu mücadelesini hala devam eden yaşayan bir efsane. Arrigo Sacchi'nin de dediği gibi, iyi bir jokey olmak için önce at olmak gerekmez.